Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimde toka kalmış, çıkarayım. Bugün sizlere gördüğünüz gibi çok şeker kızı kendi gibiyim. Tacım çok tatlı değil mi? Bugün sizlere bordo tonlarında bir makyaj yapacağım. Makyaja daha ağırlık vermeye çalışıyorum artık kanalımda. Çünkü görüyorum ki yurt dışındaki en sevdiğim YouTuber'lar bu işte hileleri yapan işte ya da ne bileyim böyle çok makyajın dışında video yapanlardan çok işte güzellik hileleri, kilo verme yöntemleri vesaire bu tarz videolardan çok makyaja ağırlık veren, gerçekten makyaj tekniğini gösteren YouTuber'lar. Ben de birazcık daha kanalımı o yönde ilerletmek istediğim için tabii ki yine hile videoları olacak, işte siyah nokta yöntemleri, sivilce yöntemleri vesaire olacak ama bol bol makyaj videosu da yapmak istiyorum. Çünkü asıl ilgi alanım makyaj biliyorsunuz. Bugün bordo tonlarda bir makyaj yapacağım size. Hemen videoya geçebiliriz, makyaja başlayabiliriz. Fondöten rutinimi artık biliyorsunuz. Hızlıca geçiyorum bu kısmı. Göz makyajına geçmeden concealer'ı uygulayacağım. Catrice'in bu Liquid Camouflage Concealer'ını uyguluyorum. Uygun fiyatlı favori kapatıcılarımda bundan bahsetmiştim. Ayrıntılı yorum istiyorsanız birkaç video öncesine geçebilirsiniz. Uzun zamandır makyajlarımda baking yapmıyorum. O yüzden bugün bir baking yapmak istedim. Rival de Loop'un Banana Powder'ını kullanacağım. Bu Limited Edition'da alanlar bence çok şanslı. Alamayanlar maalesef üzülebilirsiniz gerçekten yani. Çünkü çok güzel bir pudra. Ben bayılıyorum. Şimdi bunu beklerken göz makyajıma geçeceğim arkadaşlar. Göz makyajında bugün Meet Matte Trimony paletini kullanıyorum Balm'ın. Önce göz kapağımı sabitleyeceğim Matte Lean farıyla. Bugün bu videoda sizlere sürpriz bir çekilişim var. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Daha sonra normalde bordo kullanacağım ama bir geçiş rengi elde etmek istiyorum. Şu Matte Lopez rengini alıyorum. Göz kapağımın kırışma bölgesine, katlama bölgesine uyguluyorum. Şimdi asıl kahramanımız bordo rengi alıyorum.
Şimdi tüm göz kapağıma uyguladım. Biraz daha buğu vermek için katlama bölgeme uyguladığım farla yine bordo farı birlikte alıp birazcık göz kapağımın üstüne uyguluyorum. Göz altıma da bordo geçiyorum. Bu yöntemi de Aslı'dan gördüm. Aslı Özday. Karıştırma fırçasını böyle tutup göz altından geçiyor. Çok akıllıca gerçekten. Birazcık da şuradaki siyah renkten alacağım göz altım için. Düz bir çizgi şeklinde göz altıma uygulayacağım. Ama sadece göz altıma. Göz üstüme bugün hiçbir şey uygulamak istemiyorum. Sadece far. Eyeliner falan da uygulamayacağım. Evet, şimdi artık şu pudrayı süpüreyim. Şimdi bir rimel uygulayıp takma kirpiğe geçelim. En sevdiğim kirpik olan Kiss'in A2, neydi? Yok. Natural 2 kirpiğini takıyorum. Natural 2. Evet arkadaşlar, şimdi neye geçiyoruz biliyor musunuz? Gözümün içine kalem süreceğim. Wonder Pencil. NYX Wonder Pencil 1 numara. Cilt makyajına devam ediyorum. Anastasia Beverly Hills'in bu Mink isimli Stick Fondöten diye geçen kontür ürününü uygulayacağım. Allık olarak MAC'in Sunbasque isimli aldığını kullanıyorum. Göz farımı ben bordo diye sürdüm. Mora döndü, görüyorsunuz değil mi? İlk sürdüğümde yani bende bütün bordo farlar böyle oluyor. Bordoyu sürüyorum. İlk başta böyle bir bordo gibi oluyor. Sonra belirli bir vakit geçtikten sonra, yani belirli bir vakit dediğimde 15 dakika falan, böyle mora dönüşüyor. Sinir oluyorum yani. Hiç böyle güzel mor bir, bordo bir far bulamadım. Bundan çok ümitliydim ama bu da olmadı. Neyse, dudaklara geçiyorum arkadaşlar. Dudaklarda The Pink Ellys markasının Morello rengini kullanacağım. Bakalım nasıl olacak.
Makyajımın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bordo umduk ama mor bulduk. <laughs> Yani biraz moralim bozuk o yüzden. Daha böyle bordo bordo dursun istiyordum ama birazcık mor durdu. Neyse, yine de bence güzel oldu. Ne diyecektim? Evet, çekiliş haberine geldi sıra. Bugün sizlere bir şey hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz L'Oreal'in Infallible Sculpt paletini, highlight ve kontür paletini hediye etmek istiyorum. Bu tarafıyla kontür yapıyorsunuz, bu tarafıyla da aydınlatmak istediğiniz bölgeleri aydınlatıyorsunuz. Ben bunu birkaç hafta önce almıştım. Ama önce Maybelline setini hediye etmek istediğim için bu sona kaldı. Bunu kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. YouTube kanalıma abone olmak, Instagram hesabımı takip ediyor olmak, İsmi yazıyorum şu anda aşağı. Instagram hesabımı takip ediyor olmak ve aşağıya yorum olarak çekilişe katıldım ya da katıldım yazıp Instagram hesabınızın ismini yazdığınız bir yorum bırakmanız gerekiyor. Yani katıldım @EzgiUysal mesela. Instagram isminizi yazmanız gerekiyor. Eğer Instagram kullanmıyorsanız Instagram hesabım yok ama katıldım da yazabilirsiniz. Çekilişi kazananı açıkladıktan sonra kontrol ediyorum. YouTube hesabından ve Instagram hesabından beni takip ediyor mu diye. İkisinden birinden takip etmiyorsa çekiliş hakkım maalesef iptal oluyor arkadaşlar. Diğer söyleyeceğim şey, evet, ne zaman açıklayacağım? Çekilişin sonucunu 12 Mart Pazar günü açıklayacağım. Kazananı nasıl öğreniyorsunuz? Ben kazananı Instagram Story'de açıklıyorum. Snapchat'te açıklıyorum ve burada yorumların en üstüne gelecek en üstünde açıklıyorum. Yani nasıl oluyor? Kazananı açıklıyorum ve sabitliyorum. Dolayısıyla yorumların en üstünde çıkıyor. Siz bu videoya girip eğer Instagram kullanmıyorsanız ya da Insta Story'de kaçırdıysanız, kimin kazandığını öğrenmek istiyorsanız bu videoyu açıyorsunuz. Yorumlara bakıyorsunuz. Hiç yorumlarda tek tek aramanıza gerek yok. Yorumların en üstünde kazananın ismi zaten çıkıyor olacak. Ben onu en üstte sabitliyor olacağım. Saçımı da düzelteyim. En üstte sabitliyor olacağım zaten. Bu şekilde umarım güzel bir çekiliş olur. Hepinize bol şans diliyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz her zaman olduğu gibi beğene tıklamayı ve kanalıma ilk kez geldiyseniz ya da çekilişe katılmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de o abone ol tuşunun yanında böyle minik bir zil var. Ona tıklarsanız videoyu yayınladığım anda size bildirim gelecek ve videoyu ilk izleyenler arasında olacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.